Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Sürekli salih amel, yani iyi iş. Salih amel, iyi işler demek. Ama buradaki iyilik Allah'ın iyi gördüğü iş demek. Dolayısıyla salih amel, allah Teala'nın yapmamızı istediği namaz gibi ibadet, dünyada ağaç dikmek gibi güzel bir şey, anaya babaya hizmet etmek gibi sosyal bir görev, bunların hepsi salih ameldir. Bunları yapınca Müslüman, sadece sevap kazanıyor diye geçiştiriyor muyuz? Hayır. Müslümanın çok fazla kazanımları var. Ömrü ve rızkı bereketlenir bir defa. Salih ameli artırdıkça ömür ve rızık bereketlenir. İnsanın iç huzuru, kendine güveni artar. İşlerinin kolay gittiğini hissetmeye başlar. Allah'a yakınlığının arttığını kendisi de hisseder. Dinde, imanda, insanlıkta sebat eder. Kalbi kendine güven verir tereddüt etmez. Masiyetlerden yani günah şeylerden uzak durur. Kendisini salihlerle, iyilerle beraber görmeye başlar. Öbürlerinden rahatsız olur ve en önemlisi hüsnü hatime yani iyi bir ölüm o insana nasip olur. Velhamdülillahi rabbil alemin.